Nasıl bir cumhurbaşkanı olmalı ki sizin ifade ettiğiniz gibi toplumun her kesimini kucaklamış ve toplumu mutlu kılmış bir kişi olsun. Buna özen gösteriyoruz. Bu gezilerimizin temel nedeni de bu. Türk İş, Türk İşçi Camiası'nın en büyük konfederasyonu. Binlerce işçiyi çatısı altında barındırıyor. Dolayısıyla sizlerin görüşleri bizim için çok çok önemli. Adayları belirlerken sizlerin görüşlerini elbette dikkate alacağız. Biz örgütlü toplumdan yanayız. İşçiler örgütlenebilmeli, esnaf örgütlenebilmeli, sanayici örgütlenebilmeli, işsizler örgütlenebilmeli. Böylece seslerinin daha gür çıkmasına imkan sağlamış olacağız. Cumhurbaşkanı adayımızın da örgütlü toplumdan yana, hukukun üstünlüğünden yana, emekten yana bir kişi olmasını arzu ederiz. Özellikle sizin sık sık şikayet ettiğiniz, bizim de zaman zaman politikacı olarak dile getirdiğimiz temel bir konu daha var. O da taşeron işçilik. Bu konuda siz gerçekten de Türk İş'e yakışan bir miting de düzenlediniz. Taşeron işçilerin dramını, onların iş güvencelerinin olmadığını yalın bir dille bir işçi konfederasyonunun başkanı olarak dile getirdiniz. Bizim gönlümüzde geçen yine Cumhurbaşkanı adayının örgütlü toplumdan yana ama taşeronlaşmaya da karşı çıkması gerekir. Uluslararası standartların Türkiye'de olması lazım. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün standartlarının da e, Türkiye'de olması gerekiyor. Seçimin sorunsuz olması çok güzel. Böyle bir talep çok güzel. Eğer demokrasi gelişmişse, insanların etik değerleri gelişmişse zaten seçimler sorunsuz olur. Umuyoruz tabii bu seçimlerde de bir kedi bir trafoya girmez de bu seçimlere ine şaibe düşmez diye umuyoruz. En büyük arzumuz o. Çünkü seçimlerin güvenlik içinde olması, güven içinde yapılması çok çok önemli. Ben ve arkadaşlarım sizin taleplerinizi Sayın Başkan dikkate alacağız ve o çerçevede bir değerlendirme yapacağız. Bu konuda da emin olmanızı gerçekten yürekten arzu ederim. Yapılan seçimlerin sağlıklı sonuçlanması önemli. Bu vesileyle sandık başına giden, oy kullanan, siyasi tercihini oy sandığında şekillendiren bütün yurttaşlarıma teşekkür ediyorum. Hangi partiden olursa olsun. Demokrasiyi böyle güzelleştireceğiz. Sandığa gideceğiz, güven içinde oyumuzu kullanacağız ve sonuçları da anlayışla karşılayacağız. Yalova konusunda çok ciddi baskılar vardı.
Ama belediye başkan adayımız gerçekten toplumun her kesimini kucaklıyordu. Bu vesileyle ben bütün Yalovalılara teşekkür etmek isterim. Onurlu bir duruş sergilediler. Belediye başkanımız da seçildikten sonra sadece Cumhuriyet Halk Partilerin belediye başkanı değil, bütün Yalovalılara hizmet sunacak. Hiçbir ayrım yapmadan bütün Yalova'yı kucaklayacak. Göreceksiniz çok kısa bir süre içerisinde Yalova gerçekten de o bölgenin marka kentlerinden birisi haline gelecektir. Ben belediye başkanımıza da Yalovalılara da gerçekten gösterdikleri çaba için teşekkür ediyorum. Sayın Yavaş elbette bir değerlendirme yapacaktır. Bir röportaj ben de sabahleyin okudum. İsim bazında şu ana kadar hiçbir değerlendirme yapmadık. Yapmamaya da özen gösteriyoruz. Önce ilkeler üzerinde bir anlaşma sağlayalım diye temaslarımızı sürdürüyoruz. Önümüzdeki süreç içerisinde sanıyorum biraz daha net görüşler ortaya çıkmış olacak. Yalova seçimleri iki eksenli yürüdü. Adalet ve Kalkınma Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi arasında geçen bir yarıştı. Daha önce zaten biz kazanmıştık Yalova'yı. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin itirazı üzerine Yüksek Seçim Kurulu iptal etti. E, Yalovalılar verdikleri sözün arkasında durdular. Bir kişiyi düşünün şimdi. Yalovalılar bir kişiyi belediye başkanı seçtiler. Mazbatasını aldı. Çalışmasına başladı. Sonra Ankara'dan seçim iptal edildi. Ve Yalovalı da haklı olarak onurlu bir duruş sergiledi. Ben bir belediye başkanı adayı seçtim zaten. Belediye başkanlığı koltuğuna oturttum. Mazbatasını da aldı. Şimdi onu bizim elimizden almayın diye bir tepki gösterdi. Bu kez fark biraz daha yüksek oldu.